Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda toplumsal değişme ve küreselleşme olgularını ele alacağız. Öncelikle toplumsal değişmeden başlayalım. Toplumsal değişme bir toplumda, toplumun yapısında, kurumlarında, toplumsal ilişkilerinde yaşanan değişmeleri ifade eder. Toplumsal değişme belirli bir zaman ve mekanda somut, maddi ve kültürel bağlamlarda gerçekleşir. Değişme bir süreçtir. Planlı olabilir, plansız da olabilir. Eski 5 yıllık kalkınma planlarını düşünebilirsiniz. Değişmenin yönü ilerleme olabileceği gibi gerileme de olabilir. Ve ayrıca arkadaşlar, toplumsal değişme bir durumdan daha iyi bir duruma geçişi ifade ediyorsa ilerleme, çok yönlü ise gelişme olarak tariflenir. Toplumsal değişme toplumun bir özelliğidir ve her toplumda muhakkak görülür. Ayrıca tüm birey ve grupları bir biçimde toplumsal değişme etkiler. Yani ondan kaçmak, ondan muaf olmak mümkün değil elbette. Toplumsal değişimi etkileyen belli başlı faktörler var. Onlar da hepinizin bildiği gibi fiziksel çevre, bilim ve teknolojideki gelişmeler, kültürdeki değişimler, demografik yani nüfus hareketleri ve ekonomik değişmeler toplumsal değişmeyi oluşturan etkenlerdir. Evet arkadaşlar, bir toplumsal değişme örneği olarak, hatta küresel nitelikte bir toplumsal değişme örneği olarak küreselleşme olgusuna bakalım şimdi de. Bu kısmı biraz dikkatli dinlemenizi istiyorum. Çünkü burada bazı ekonomik kavramlardan, ekonomik terimlerinden bahsedeceğim. Ekonomi dersinizi ilgilendirebilir. Bir de arkadaşlar küreselleşme olgusu siyaset bilimleri dersinizin de ortak konusudur. O yüzden lütfen dikkatli dinleyelim. Şimdi arkadaşlar küreselleşme Robertson'ın 15. yüzyılda böyle kökenini ta oraya götürdüğü, 15. yüzyıla kadar götürdüğü bir süreç ama biz bugün küreselleşme dediğimiz zaman daha çok 1980'li yıllarda başlayan süreci anlarız. Küreselleşme arkadaşlar Amerika'da Reagan'ın 1981 yılında Reagan'ın, İngiltere'de de 1979 yılında Thatcher'ın iktidara gelmesiyle bunların refah devlet politikalarını ortadan kaldırmaları, politik olarak bitirmeleri, kapitalizmin Fordist değil de post-Fordist bir üretim örgütlenme modeline geçmesi ve bununla birlikte neoliberal ekonomi politikaların başladığı bir süreç söz konusudur. İşte bu süreç bugün adına küreselleşme dediğimiz olguyu başlatan süreçtir. Küreselleşme ekonomik ve politik bir süreçtir ve küreselleşme kapitalizmin küresel bir boyut kazanmasını, neoliberal politikaların küresel ölçekte yayılmasını ifade eden bir süreçtir. Şimdi bunları bu giriş kısmını anlayabilmemiz için aslında adı geçen bazı kavramlara bakmamız lazım.
Mesela Fordizm. Fordizm ne demek? Fordizm arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'ndan 1970'li yılların sonuna kadar uygulanan üretim, örgütlenme ve sermaye biriktirme modelidir. Şimdi hocam bu kadar detaya ne gerek var Fordizme, postfordizme diyebilirsiniz ama küreselleşmeyi anlayabilmemiz için bu kavramları bilmemiz lazım. Kısaca o yüzden özetleyeceğim. Şimdi Fordizm bu tarihler arasında özellikle ileri kapitalistleşmiş ülkelerin ekonomik uygulamalarını karakterize eden bir terimdir arkadaşlar. Henry Ford'un seri otomobil üretim sistemiyle başlayan kayan bant sistemi olarak bilinen bir üretim organizasyonuna karşılık gelir. Emeğin üretilmesi, yönetilmesi ve pazarlanması da Taylorist bilimsel ilke ve yöntemlere dayanır. Fordizm, kitleler için kitlesel üretim demektir. Şimdi bunu özellikle bu kayan bant sistemini böyle görsel olarak anlatan bence en iyi film Charlie Chaplin'in Modern Zamanlar filmidir. Modern Zamanlar filmine lütfen şöyle bir bakın. Orada Charlie Chaplin bir işçidir ve sürekli bütün bir gün boyunca artık 10 saatse neyse bir vida sıkar. Bütün günü vida sıkmakla geçer. Şimdi Fordizm böyle bir sistem arkadaşlar. Büyük fabrikalarda kayan bant sisteminde işi çok küçük parçalara bölerek yapılması. Şimdi burada işçi ne yapıyor? Sabahtan akşama kadar tek bir vidayı sıkıyor. Şimdi üretimin yani ürünün bütününe dair bir bilgisi var mı? Yok. Dolayısıyla üretimden ne olmuş oluyor? Yabancılaşmış oluyor. Ayrıca sürekli aynı işi yaparak yani küçük bir işlemi hatta belli bir süre sonra böyle vida yerine kendi düğmesini sıkmaya başlıyor. Çok güzel bir film. Lütfen ona bakın. Tam böyle kafanızda otursun. Bu da aynı zamanda kendine de yabancılaştığını gösteriyor. Bir diğer örnek de böyle eski Türk filmlerini bir hatırlayın. Orada böyle fabrika sahneleri vardır. İşte fabrikanın patronu, işte sermayedar böyle büyük bir camakanlı mekandan aşağıya bakar. Aşağıda da işçiler vardır. Yani burada ne var? Denetleyen, gören bir göz. Bu da Taylorist yönetime örnektir. Şimdi kitleler için kitlesel üretim yapıldığı için olay ne burada? Kitlelerin alım gücünün ne yapılması gerekiyor? Güçlendirilmesi gerekiyor. Yani devletin ekonomiye dengeli müdahaleleriyle ekonominin canlandırılması, kapitalizmin krizlerine müdahale edilmesi gerekiyor. Fordizm böyle bir sistem. Şimdi dikkat ettiyseniz 2. Dünya Savaşı'ndan 70'lere kadar dedim zaten. Burada şöyle bir de bir durum var aslında özellikle Batı ülkelerinde. Arkadaşlar devletin bu ekonomiye dengeli müdahaleleri ise Keynesyen ekonomi politikaları olarak bilinir.
Şimdi arkadaşlar, batıdaki gelişmiş ülkelerde daha çok Keynesyen ekonomi politikaları uygulanırken gelişmekte olan ve gelişmemiş ülkelerde de kalkınma ekonomileri, kalkınma planlarıyla bu tip ekonomiler uygulanırdı. Şimdi Keynesyen ekonomi politikası ne demek? Keynesyen ekonomi politikaları kapitalizmin piyasa ekonomisi içindeki içsel yapısal çelişkilerini, krizlerini aşmaya yönelik dengeli devlet müdahalesidir. Bu anlamda Keynesyen ekonomi politikaları sosyal demokrasi ve refah devleti ilkeleriyle toplumsal tabanda etkinlik kazanır. Peki işte bu kısımlar siyaset bilimi için çok önemli. Refah devleti ne demek? Refah devleti özellikle gelişmiş batı ülkelerde gördüğümüz uygulanan bir sosyal devlet anlayışı. Yani devletin sosyal güvenceler aracılığıyla eğitim, sağlık, barınma, asgari düzeyde gelir gibi temel insani ihtiyaçları yönelik hizmetleri karşıladığı politik uygulamadır. Şimdi arkadaşlar bu bahsettiğim dönem yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 70'lere kadar dediğim dönem şöyle bir dünyanın iki kutuplu olduğu da bir dönem değil mi? Yani sosyalist bir Rusya var. Dolayısıyla bir Doğu bloğu var. Bu anlamda Batı gelişmiş ülkelerin aslında bir devrim korkusu da var. Keynesyen ekonomi politikaları ile refah devleti uygulamaları aslında bir anlamda işçi sınıfının devrim potansiyelini kırmaya yönelik de olduğu Marksist perspektiflerden söylenir. Gelelim postfordizme. Arkadaşlar 70'li yıllarda kapitalizm çeşitli krizler yaşıyor. Özellikle 74 yılında bir petrol krizi yaşanıyor ki krizin küresel ölçekte yayılmasına neden oluyor bu. Şimdi bu süreçte arkadaşlar kapitalizmin bu yani Keynesyen ekonomi politikalarının artık işlemez olduğu dönemde Fordizmin bir krizi söz konusu ve bu krizden sonra 80'li yıllarda uygulanan yeni bir emek örgütlenme sermaye birikim modeli karşımıza çıkıyor. Biz buna post-Fordizm diyoruz. Post-Fordizm devletin ekonomiden elini çektiği neoliberal politikalarla birlikte işleyen bir üretim sermaye birikim modeli. Post-Fordizmin temel kavramı esnekliktir. Postfordizm üretimde, istihdamda, emeğin kendisinde, uzmanlaşmada ve ücrette esnekliğe dayanır. Tam da bugünün aslında emek örgütlenme biçimi postfordizm. Yani işte işe alımların mesela 3 aylık olması, geçici işçilik, 3 ay, 6 ay işe alımlar olması, uzmanlaşmanın tam belli olmaması, sizi her yerde çalıştırması patronların. Örneğin diyelim ki siz bir avukatın ya da işte bir İş insanının yanında asistansınız ama onu artık çay servisi de yapıyorsunuz. Belki ofisin temizliğini de yapıyorsunuz vesaire. Dolayısıyla sabit bir iş yok. Her alanda sizi çalıştırıldığı böyle esneklik temel kavramı olan bir model bu. Şimdi bunlar böyle bir aklımızda bulunsun. Şimdi postfordizmle birlikte arkadaşlar bir de neoliberalizm açığa çıkıyor. 80'li yıllarda klasik liberal anlayışın yeniden yorumlanmasını içeren yaklaşıma neoliberalizm diyoruz. İngiltere'de Thatcher, ABD'de Reagan'ın siyasal iktidar dönemlerinde uygulanan yeni sağa ait bir ideoloji. Neden yeni sağa ait bir ideoloji? Çünkü üretimde esneklik, postfordizm ilkeleri. Evet ama daha böyle aile, ailenin birliği vesaire gibi böyle muhafazakar söylemleri olan bir yaklaşımdır. O yüzden yeni sağ olarak tanımlanır. Refah devlet uygulamalarının terk edildiği, ekonomide serbest piyasa ekonomisinin kuralsızlığına dayanan, bu anlamda devletin küçülmesini esas alan, yani tabiri caizse laissez-faire, bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler ekonomilerini hedefleyen bir ideolojidir neoliberalizm. Şimdi buraya kadar her şey oturduysa eğer küreselleşme kavramına bakabiliriz. İşte küreselleşme tam da böyle bir dönemde ortaya çıkan yeni durumu tarifler. Kar güdüsü ve belirli bir yurdu olmayan, sınır tanımayan sermayeye dayalı çok uluslu şirketlerin küresel pazarda önemli aktörler haline geldiği ekonomik finansal ilişkilerin yeni biçimlerine işaret eder küreselleşme. Aynı zamanda politik, kültürel, siyasal ilişkilerin dünya ölçeğinde yaygınlaşması sürecini ifade eder. Ve hepinizin bildiği üzere, hepimizin yakından tanık olduğu üzere iletişim ve enformasyon teknolojilerinin gelişimi ve yaygınlaşması ile birlikte artık dünyanın herhangi bir yerinde olan siyasal bir olayı, kültürel bir olayı, herhangi bir olayı biliyoruz, haberdar oluyoruz ve anında haberdar oluyoruz. Şimdi bu olgu küreselleşmenin en böyle tanımına işaret eden göstergelerinden biri enformasyon ve iletişim teknolojilerinin yaygınlaşması. Burada işte bir kavram var. Siyaset biliminde de bilmeniz gerekiyor. Kitle iletişim araçlarının günümüzde etkisini inceleyen en önemli iletişimcilerden biri arkadaşlar McLuhan'dır. McLuhan 1960'lı yıllarda aslında bu enformasyon ve iletişim ağının geleceği hali öngördü ve bunu bir kavramla ifade etti. Dedi ki küresel köy. Yani ne demek bu? McLuhan diyor ki iletişim araç ve teknikleri öyle gelişecek ki dünya bir köy kadar küçülecek. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Çok uluslu şirketler. Çok uluslu şirketlerin öyle bir hakimiyeti ve egemenliği, daha doğrusu gücü var ki yeni toplumsal siyasal ilişkilerin belirlenmesinde de çok güçlü etkileri var ya da kültürel unsurları.
Bu çok uluslu şirketlerin küreselleşme ile ilgili etkisinde sosyolojide iki temel tartışma vardır. Emre Gökalp bunları çok güzel açıklıyor. Diyor ki ilki neo-Marksistler. Yani şöyle söyleyeyim, tekrar söyleyeyim. Coca-Cola bir çok uluslu şirket deyince böyle havada kalıyor. Coca-Cola, Levi's, işte McDonald's, Starbucks bir yığın şirket var ve bunlar küresel ölçekte yayılmış çok büyük şirketler. Bunların acaba kültüre, siyasete nasıl etkileri var diye sorulduğunda iki temel tez var. Birincisi arkadaşlar neo-Marksist kuramcılara ait. Bunlar diyorlar ki dünya kapitalizminin gücü sadece malları satma yeteneği ile ilgili değildir. Aynı zamanda fikirleri ve tüketim alışkanlıklarını etkileyen ideolojileri de satma yeteneğine bağlıdır. İşte bu yüzden arkadaşlar neo-Marksistlere göre küreselleşme kültürel emperyalizm olarak gerçekleşmektedir. Peki kültürel emperyalizm tezi nedir? Antropolojide bahsetmiştik ama yine de şöyle bir tanımlayalım, hatırlayalım arkadaşlar. Kültürel emperyalizm tezi şunu söyler. Genel olarak yabancı bir kültürün değer ve alışkanlıklarının yerli bir kültür üzerinde yaymak ve yerleştirmek için ekonomik ve siyasi güç kullanılması anlamını taşımakla birlikte uzun zamanda daha çok farklı yerel, ulusal kültürlerin özellikle ABD'nin kültür endüstrisi ürünleri tarafından kuşatılması ve yok edilmesi anlamını taşır. Ulusötesi kapitalizmin küresel ürünleri dünya çapında yayma gücü kapitalist bir tek kültürün yayılması olarak yorumlanır bu tezde. Gelelim ikinci yaklaşıma. Lütfen bunu çok iyi bilelim arkadaşlar. Bu kavram karşımıza çok çıkıyor. Yine siyaset bilimi için de önemli bir kavram. Diğer bir tez, yani küresel çok uluslu şirketler ve küreselleşme ile ilgili diğer bir tez ise Robertson, Thompson gibi kuramcıların görüşlerinden oluşur. Onlara göre küreselleşme süreci yerelin tikelin küresel ve evrenselin içinde yok olması olarak değil, aksine iç içe geçmesi yani eklemlenmesi biçiminde oluşur. Bu yaklaşımın önemli kuramcılarından Robertson bu durumu küreselleşme ve yerelleşme kavramlarının birleşiminden oluşan Q yerelleşme kavramı ile ifade eder. Q yerelleşme arkadaşlar, küreselleşme sürecinde hem yerel ve tikel olanın evrenselleşmesini hem de küresel ve evrensel olanın yerelleşmesini, tikelleşmesini ifade eden bir kavramdır. Örneğin Milka, Nestle, McDonald's gibi ulus ötesi şirketlerin Türkiye'de domuz ürünleri kullanmaması gibi ya da işte McDonald's'ın McTurco adında böyle bir ürün çıkarması gibi.
Ya da işte etnik ezgilerin Batı müziği içerisinde kullanılması, dünya çapına dinlenilmesi gibi. Mesela Selda Bağcan pek çok Batı Avrupa'da caz festivalinde ve elektronik müzik festivallerinde bir grupla sahne alıyor. Yani burada hem yerel bir şeyin evrenselle birleşmesi hem de evrenselin yerelle birleşmesi var. Aslında bir anlamda bir kültürleşme durumu da söz konusu diyebiliriz. Arkadaşlar, küreselleşme ile ilgili son tartışma, burası da yine siyaset biliminin kapsamına girer. O yüzden dikkatli dinleyelim. Ulus devletlerinin gücünün ne olduğudur. Yani bu çok uluslu şirketler gerçekten ulus devletlerin güçlerini küçülttü mü? Onların üzerinde bir egemenlikleri var mı yok mu tartışması. Bir grup diyor ki ulus devletler eski güçlerini koruyamamaktadırlar. Çünkü uluslararası şirketler o kadar güçlüdür ki özellikle gelişmekte olan ülkelerin üzerinde yaptırımları çok büyüktür der. Bir diğer görüş ise ulus devletlerin güçlerini koruduklarını ancak giderek birbirlerine bağımlı hale geldiklerini belirtir. Shell, Toyota, General Motors, Coca-Cola, Kodak, Nestle, Disney, Sony gibi pek çok çok uluslu şirketin dünya ekonomisinin en önemli aktörleri olmasını ifade eder. 90'larda Doğu bloğunun sonlanması ile kapitalizmin sınırsızlaşması, neoliberalizmin yaygınlaşmasını ifade eder. Uluslararası düzeyde küreselleşme sürecinin işleyişinde etkin olan, bir anlamda kapitalizmin üst yapı kuruluşları gibi işleyen uluslararası örgütlerin varlığıyla işler. Kimdir bunlar? Dünya Ticaret Örgütü, IMF, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği gibi. Ve son olarak arkadaşlar 80'lerden itibaren bilgisayar, haberleşme uyduları, internet gibi teknolojik buluşların gelişmesiyle iletişim ve enformasyon sektörünün gelişimi ve buna bağlı olarak bu iletişim sektörünün etkileri, toplumsal bir dizi etkisi anlaşılmaktadır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde toplumsal değişme ve küreselleşme konusuna değindik. Unutmayın, tekrar söylüyorum, özellikle küreselleşme konusundaki belli başlı kavramlar siyaset biliminde de gördüğümüz kavramlardır. O yüzden bir ortak alanlardır. İyi bilmemiz lazım. Bir sonraki dersimizde kültür konusu ele alınacaktır. Görüşmek üzere.